Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Haziran ayı gündemlerini konuşacağız. Bu arada umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun süredir evlerde kapalı kalmıştık fakat artık Mayıs'ın sonlarındayız ve kısıtlamalar yavaş yavaş kalkıyor. Umarım herkes rahat edeceği bir döneme giriyor olur. Yalnız yine de her ihtimale karşı çok kalabalıklara girmemeye özen göstermeli ve tedbirleri elimizden geldiğince sıkı tutmaya çalışalım. Evet, şimdi bakalım Haziran ayında sevgili yükselen oğlakları neler bekliyor? 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda 6. evinizde olacak ve Venüs de İkizler Burcu'nda 6. evinizde ve retro harekette sevgili yükselen oğlaklar. İş hayatınızla ilgili sorunlar, iş arkadaşlarınızla, ekipçe çalıştığınız arkadaşlarınızla, çalışanlarınızla veya size hizmet edenlerle ilgili ilişkilerinizde sorunlar yaşayabilirsiniz. Çünkü Venüs geri harekette olduğu için uzlaşmada sıkıntı olabilir. Bu konularla ilgili sıkıntılar gündeme gelebilir. Aynı zamanda sağlık konuları da gündeminize gelirken eski bir sağlık problemi ile uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü 6. ev sağlık alanımızı da anlatıyor. Sağlıkla ilgili konularda doğru doktoru bulmak, doğru tedavi olmakla ilgili çözümlerde zorluklar yaşayabilirsiniz. Bu dönemde doğru doktoru bulmak için biraz zorlanabilirsiniz. Ona çok dikkat edin lütfen. Bu arada kariyer alanınızdaki ilişkilerinizde sorunlar çıkabilir. Partnerinizle veya altınızda çalışan, size hizmet eden kişilerle olan ilişkilerinizde bazı uzlaşmazlık sorunları, denge sorunları yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda çalışanlarınızla belki ayrılmaya giden bir nokta olabilir. Çok eskiden istediğiniz bir iş varsa bu dönemde teklif gelebilir. Bunu değerlendirmek isteyebilirsiniz. Bir de Venüs Retrosu'nda şunu düşünürsünüz. Gerçekten çalıştığım iş yerinde mutlu muyum? Ben çalıştığım iş yerinde gereken saygıyı görüyor muyum? Bu konularla ilgili kendi değerinizi anlama, sorgulama söz konusu olabilir. Yine bu dönemde ebeveynlerinizden birinin sağlık problemleri olabilir. Venüs 6. evde geri giderken kilo alma sorununuz olabilir, tatlıya çok düşkünlüğünüz olabilir.
Aynı zamanda yanınızda çalışan veya size hizmet eden kişilerle ilgili ya da ekip arkadaşlarınızla ilgili bir güvensizlik sorunu olabilir. Birikmiş işlerinizi bu dönemde tamamlayabilirsiniz. Bunun için çok iyidir. Mesela geçmişten gelen evraklar olabilir, düzenleme çalışmaları yapabilirsiniz veya iş yerinizde çok önceden beri düzenlemeyi düşündüğünüz şeyleri bu dönemde rahatlıkla yapabilirsiniz. Aynı zamanda geçmişte iş yerinizde çalıştığınız bir arkadaşınızla ilgili bir ilişki söz konusu olabilir. Bu ilişki yeniden gündeme gelebilir. 5 Haziran'da ise Yay burcunun 15 derecesinde Güney Ay düğüm tarafında bir ay tutulması yaşayacaksınız ve buna biz dolunay da diyebiliriz. Bu dolunay 12. evinizde olacak sevgili yükselen oğlaklar. Biliyorsunuz 5 Mayıs'ta ay düğümleri burç değiştirmişti. Kuzey ay düğümü İkizler Burcu'na, Güney ay düğümü de Yay burcuna girmişti. Şimdi ilk bu aksta olan ilk ay tutulması, ilk dolunay etkisini birkaç hafta hissedeceksiniz. Bu dolunaya Neptün ve Mars eşlik ediyor sevgili yükselen oğlaklar. Tabii Neptün ve Mars'ın dolunaya olan sert etkisini yaşayacağız. Bu konuda yanılgılar, işte duygusal sonlanmalar söz konusu olabilir. İlişkilerde bitişler söz konusu olabilir. Duygusal yaralanmalar olabilir. Sizler bu dolunayı kontrol dışı bir alanda yaşayacaksınız. Yani takıntılarınız, korkularınız, sağlık konuları, hastaneler, gizli düşmanlıklar, bilinçaltı zihninizin alanında geçmişiniz, hatıralarınız, kalıplarınız, inançlarınız etkilenecek ve zihinsel anlamda çok yorulmuş olabilirsiniz. Böyle bir dönem olabilir. İş hayatınız veya kariyerinizle ilgili tatsızlıklar söz konusu olabilir. Bu yüzden bu dolunayda belki çok yorulduğunuzu hissedip kendinizle birlikte olmak isteyebilirsiniz. İçe çekilmek isteyebilirsiniz. Bu dönemde daha çok meditasyon yapabilir, ruhsal çalışmalar, yoga gibi terapiye iyi gelen çalışmalar yapabilirsiniz. Bunlar sizin geride tutan şeyleri uyandırmak için, duygusal pillerinizi şarj etmek için çok mükemmel bir süreç olabilir. Bazılarınız bu süreçte rüyaları çok canlı çıkabilir. Belki rüyalarınızı yazmak için başucunuzda bir rüya defteri bulundurmak istersiniz. Rüyalarınızı yazabilirsiniz. Yani bu dönemde koşullar yalnız kalmaya daha çok ihtiyaç duyduğunuzu anlatabilir. İşinizle ve rutinlerinizle derinlemesine meşguldünüz şimdiye kadar. Yaşamınızı dengeleme zamanınız aslında. İçinizdeki derinliklerden gelen sorunları veya gizli özel bir konuyu veya sağlık sorununu Bütün bunları belki bu dönemde yaşayıp kendinizi bir arındırma çalışması içinde bulabilirsiniz. Ruhen ve bedenen yorulacağınız da bir ay olabilir. Onun için meditatif çalışmalar yapmanızı tavsiye edebilirim. 18 Haziran'da Merkür Yengeç Burcu'nda 7. evinizde geri hareketine başlıyor sevgili yükselen oğlaklar ve 13 Temmuz'a kadar da burada geri hareketinde olacak. Dolayısıyla bütün ilişkileriniz, ortaklıklar, evlilik, ikili ilişkilerde Merkür'ün geri harekette olmasından dolayı yanlış anlaşılmalar, işte birbirinizi anlayamamalar gibi iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Belki bu zamanda bu ilişkilerin müzakere edilmesi gerekebilir. Konuşulmamış olan bütün konular muhtemelen bu Merkür geri hareketi sırasında ortaya çıkabilir ve belki de ilişkilerdeki yolunuzu temizlemenizin zamanı gelmiştir. Böyle de düşünebilirsiniz. Aynı zamanda fikir farklılıklarından dolayı sizi bir araya getirmeye yardımcı olan bir etki de söz konusu olabilir. Bu geçiş sona erdiğinde, yani Merkür düz harekete geçtiğinde artık birbirinizi daha iyi anladığınızı hissedebilirsiniz ilişkilerinizde. Geleneksel olarak tabii Merkür geri hareketindeyken evlilikler, anlaşmalar, ortaklıklar kurulmaması tavsiye edilir. Ama illa da acil yapılması gereken bir ortaklık, bir iş ortaklığı olabilir, bir evlilik olabilir. Bunları tabii bütün yaşantımızı biz gezegenlerin geri hareketine göre yapmıyoruz. İlla ki de yapılması gerekiyorsa çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. <clears throat> En ufak detayları bile okumanız gerekir. Eğer mümkünse tüm bunları Merkür düz hareketine geçtiğinde yapabilirsiniz. 21 Haziran'da da Yengeç sizin yine 7. evinize geçiyor. Bu ay ilişkilerle sınanacaksınız. İlişkilerin çok önemli olduğu bir ay. Ve Güneş bu eve geçtiğinde tüm odak noktanız ilişkileriniz olacak, ortaklıklarınız olacak, kankalarınız olacak, onlarla olan iletişiminiz söz konusu olacak. Eğer haritanızda Güneş'in uyumlu açıları varsa hayatınızdaki kişilerle olan ilişkilerinizde birbirinize destek olabilirsiniz. Ama eğer Güneş haritalarınızda olumsuz açılardaysa bu kişiler destek yerine size köstek olabilirler. Başkalarıyla birlikte harekete geçmek aslında size avantaj sağlayabilir Güneş'in burada olması, ama tabii Merkür'ün geri harekette olması biraz frene basmak gerektiğini anlatıyor. Yine de bu Güneş bu alandayken başkalarının ihtiyaçlarını görmek, onlara destek vermek, yardımcı olmak iyi bir dönemdir. İşle ilgili konularda deneyimli olan kişilere danışabilirsiniz ve mümkünse retro hareketinde ikili ilişkilerde ve ortaklıklarda dikkatli olmanız, yanlış kararlar almamaya özen göstermeniz, iletişiminize çok dikkat etmeniz gerekiyor. 21 Haziran'da dedik ki Güneş Yengeç Burcu'na sizin 7. evinize geçiyor ve Güneş 7. evinize geçer geçmez 0 derecede bir güneş tutulması olacak. Bu güneş tutulmanın etkilerini 6 ay öncesi veya 6 ay sonrası hayatımızda hissedeceğiz. Yani bir yıllık bir dönemi kapsayacak bu. Dolayısıyla <clears throat> bu güneş tutulması tabii kuzey ay düğümü tarafında olduğu için dolunay yaşadığımız güney ay düğümü dolunayından daha kolay olacaktır. İlişkilerinizde krizler yaşayabilir ve bunun sonucunda belki bazılarınız daha iyi bir ilişkiye başlayabilir. Her türlü ilişkilerinizde eş, ortaklık konularının vurgulanacağı zamanlardır. Müzakereler ve diplomasi bu dönemde çok vurgulanacaktır. Paylaşma ve ortaklık sorunları ön plana çıkacak. Karşılıklı destekleyici ilişkiler üzerinde çalışmak veya üzerinde düşünmek için çözüm bu zamanda çok iyi bir fikir olabilir. Kendinizi ortakların desteğinden yoksun hissedebilirsiniz. Yaşamın ilişkiler alanında kendinizi daha fazla geliştirmeye çalışmak için aslında bu iyi bir zamandır. Birçok oğlak belki bu süreçte evliliğine son verebilir. Bazılarınız ise iyi giden ilişkisini evlilikle taçlandırabilir. Bazılarınız ortaklık kurabilir. Bazılarınız ortaklığını bitirebilir. Yalnız yine Merkür Retrosu gündemde olacağı için 13 Temmuz'a kadar bunları sadece planını yapın. 13 Temmuz'dan sonra mümkünse tüm bu konularla ilgili harekete geçin. Bu sizin için çok daha iyi olacaktır. Bazılarınız da çocuk sahibi olmaya karar verebilir bu dönemde. 23 Haziran'la 29 Kasım arası Neptün Balık burcunda geri hareketine başlıyor ve sizin 3. evinizde geri hareketinde olacak. Burada Mayıs ayından beri Mars da var. Dolayısıyla 13 Mayıs'ta Mars sizin 3. evinize girmişti. Yakın çevre, kardeşler, çevre ilişkilerinde bir hareketlenme ve aynı zamanda da ilişkilerde gerginlikler yaşattı sizlere 13 Mayıs'tan beri Mars burada. Yeni şeyler öğrenme amacıyla aynı anda pek çok şeye ilgi göstermiş olabilirsiniz. Belki bazılarınız fikirlerinizi çok güçlü bir şekilde ortaya koyma arzusu yaşadı. Fakat şimdi bu alanda Neptün geri gidiyor.
Neptün'ün geri gitmesi, yakın çevre, kardeşler, kardeşlerle olan ilişkiler, eğitim, kısa yolculuklar, ticaret, okumak, yazma gibi konularda harekete geçmek için eforunuzun ve enerjinizin tükeneceğini, zaman zaman düşebileceğini anlatıyor. Bu konularla ilgili kararlı olmak ya da dayanıklı olmak gereken zamanlarda pasif ya da atıl bırakılan etkileriyle, Neptün'ün bu etkileriyle başa çıkmak biraz zor olabilir. Mars'ın bu alanda Balık burcunda olması fiziksel enerjinizi düşürebilir Neptün'den dolayı. Hatta bir müddet için sizi tembelleştirebilir de. Dikkatsizlikten kaynaklanan sakarlıklar, kazalar olabilir. Kendinize güven eksikliği olabilir. Tatminsizlik, korku ve endişe yaratabilir. Kendinizi yönlendirmekte sorunlar yaşayabilirsiniz. Tabii bu dönemde Neptün geri hareketinde olduğunda gerçeklerle sizi yüz yüze bırakabilir. Belki bugüne kadar işte kardeşler, komşular ve yakın akrabalarla ilgili acı gerçeklerle karşılaşabilirsiniz. Bu konularla ilgili bir takım anlamadığınız şeyleri bu dönemde anlayabilirsiniz. Yalnız şöyle de güzel bir etkisi var Neptün'ün geri gitmesinde. Şimdi 3. ev eğitim evidir. Burada yazabiliriz. Tabii Neptün'ün verdiği ilhamla eğer içinizde yazar olanlar, şair olanlar varsa bu dönemde Neptün'ün geri hareketinde verdiği ilhamla çok güzel yazılar yazıp çok güzel şiirler yazabilirsiniz. İşte resim yapanınız varsa, müzikle uğraşanınız varsa bunlarla ilgili çok güzel gelişmeler elde edebilir. Evet, Haziran ayının en güzel şeyi Venüs'ün 25 Haziran'da düz harekete geçmesi. Sizin 6. evinizde Venüs düz harekete geçiyor. Bu dönemde bazılarınız aslarınızla veya genel anlamda size hizmet eden kişilerden yana fayda sağlayabilir. İş ilişkileri iyi olacağı için başarı daha fazla olacaktır. Ortamda, iş ortamında, günlük rutinlerde, sağlıkla ilgili konularda uzlaşma sağlamak mümkündür. Bazılarınız iş değiştirmiş ise yeni iş yerine kolaylıkla adapte olabilir. Sağlık açısından kendinizi çok rahat hissedebilirsiniz ama tabii burada biraz tembelleşme de söz konusu. Belki bazılarınız spor yapıyordu, artık spor yapmaktan vazgeçmiş olabilir. Fakat sanatsal konularla uğraşanlar için güzel bir transittir. Yaratıcı yönlerinizi ortaya koyabileceğiniz iş fırsatları da yakalayabilirsiniz. Bazılarınızın çocuklarınızla ilgili sağlığı öncelikli konulardan biri olabilir. Kiminiz çocuklara hizmet eden alanlarda çalışabilir, başarılı olabilirsiniz. Bazılarınız keyifli işler ya da sportif aktiviteler yapabilir.
Kimileriniz de sanatsal yaratıcılığını ortaya çıkarabilecek hobilerle ilgilenebilirsiniz. Evet sevgili oğlaklar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.